Şimdi buna göre A, B, C, D dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? A, B, C ve D. Buradaki dikdörtgenin çevre uzunluğunu aldık. İstiyor bizden. Şimdi bakalım. Şekil 1'de kenar uzunlukları kök 8 santimetreye kök 1800 santimetre olan ANMD dikdörtgensel şeridin A, N, M, D şuranın, yani şuradaki dikdörtgenselliği istemiş. Tamam. Sarı, ön yüzümüz sarı, arka yüzümüz mavi renktedir. Bu şerit üzerindeki çevre uzunluğu 6 kök 2 cm olan BLKC dikdörtgeni oluşturulur. Şimdi BLKC'nin çevresi 6 kök 2'ymiş. Zaten burası arkadaşlar 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2'dir. Çünkü buradan biliyorum kök 8 olduğu için 2 kök 2 olacaktır. O zaman buralar kök 2 ve kök 2'dir. Yani şurası kök 2 olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Burası kök 2 kök 2. Eyvallah, tamam. Sonra demiş ki bunu şerit KL kenar boyunca şekil 2'deki gibi katlandığında A noktasının N noktasının uzaklığı 6 kök 2 santimetreymiş. Yani şurası 6 kök 2 santimetre. O zaman ben diyorum ki KL'den aldıysam burası x olsun. Yine eşit olarak ben bunu buradan buraya açtığımda burası da x olacaktır, değil mi? Yani şuradan itibaren aldığımda şurası da x olacaktır. Şuraya kadar da x olacaktır. D şöyle AD de olabilir. DA da olabilir. Yani burası x olursa burası da tamamen şuradan şuraya da x olacaktır. Toplam 2x olacaktır. Peki bu toplam 2x neye eşit? Buradaki kök 1800 eksi 6 kök 2'ye eşit. Yani şuradaki 6 kök 2'yi çıkarmam gerekiyor. Kök 1800 nedir? Arkadaşlar 30 kök 2'dir. Şimdi 30 kök 2'den ben 6 kök 2'yi çıkarır isem buradan 24 kök 2'yi bulacağım. 24 kök 2 neresi? Dediğim gibi yani şurası 2x. Arkadaşlar 2x'im 24 kök 2 ise buradaki x'im ne olacaktır? 12 kök 2 olacaktır. Şimdi x dediğim yer şurası bakın. KL'den başlıyor. Şurası 12 kök 2. Bir de buradan burası 12 kök 2. Ama bana şurayı soruyor bak. C şöyle sileyim. Şuradan itibaren sorduğu için burası kök 2 ise 12 kök 2 ise tamamı 12 kök 2'den kök 2'yi çıkarırsam 11 kök 2 olur. Aslında şurasının uzun kenarı 11 kök 2. Burası da 11 kök 2. Buralar 2 kök 2, 2 kök 2, 4 kök 2, 11, 22 kök 2. O zaman 22 kök 2 ile 4 kök 2'yi toplarsam ne olacak? 26 kök 2 olacak. O da cevabı C olarak işaretlenecek. Ali'nin son durumda bulduğu sonuç bir doğal sayı olduğuna göre bu sayı kaçtır? Ali üzerlerinde birer gerçek sayı yazılı olan 5 karttan biri kırmızı diğeri mavi olmak üzere 2 kart seçiyor. Daha sonra seçtiği kartlardan yazılı sayıların çarpımlarından bulduğu sonuç ile diğer 3 mavi kartla yazılı sayıların çarpımlarından bulunduğu sonucu topluyor.
Öncelikle bunları bir açalım. 4 çarpı 3'ten yani 2 kök 3 olacaktır. 9 çarpı 2'den yani 3 kök 2 olacaktır. 4 çarpı 5'ten yani 2 kök 5 olacaktır. 3 çarpı 9 çarpı 3'ten yani 3 kök 3 olacaktır. 4 çarpı 5'ten yani 2 kök 5 olacaktır. Şimdi ben saçıyorum. Kırmızıyla 2 kök 3 ile 3 kök 3 saçayım ki tam bir sayı olsun. Yani zaten bana doğal sayı elde edeceğim için arkadaşlar köklerden kurtulmam gerekiyor. O zaman 2 kök 3 ile neyi çarpmam lazım? 3 kök 3'ü bir çarpalım. Şimdi 2 ile 3'ü çarparsam 6 elde ettim. Kök 3 ile de kök 3'ü çarparsam 3 elde ettim. 6 kere 3'ten 18 elde ettim. Peki burası 18. Şimdi arkadaşlar burayı çarpacağız. Yani 3 kök 2 çarpı 2 kök 5 çarpı 2 kök 5'i çarpmamız gerekecek. 2 kök 10, özür dilerim. Şurası 10 olacaktır. Çünkü 4 çarpı 10 olacağı için tam 2 kök 10. Burayı da 2 kök 10 ile çarpmam lazım. Peki baktığımda dışarıdakileri çarpalım. 3 çarpı 2 çarpı 2'den 3 kere 2 6, 6 çarpı 2'den 12 elde ettim. Çarpı. Kök 2 ile kök 5'i çarparsam kök 10 elde edeceğim. Kök 10 ile de kök 10 elde edersem çarparsam 10 elde edeceğim. 12 ile de 10'u çarparsam 120 yaparım. O zaman 18 yani 120 ile de 18'i toplamam gerekiyor ki toplamını sormuş zaten 138 yapar. Cevap da o zaman C olacaktır. Buna göre bir kitaplığın kalınlığı kaç metredir? Alper renkleri dışında özdeş 30 tane kitabı genişliği 3, kök içerisinde 3,24 metre olan bir rafa kitaplar arasında hiç boşluk kalmadan aşağıdaki gibi diziyor. Şimdi ilk önce buranın ben 18'in karesi olduğunu biliyorum. Yani aslında şöyle 324 bölü 100 olduğunu biliyorum bunu. Ondalıklı ifade ederek yazıyorum. Burası o zaman 18'in karesi, burası 10'un karesi olacağı için 1,8 metre olacaktır toplamı. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 her birine yani kısa kenarlarına şuralara x desek x, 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 x desek 4x'e x. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Burası x ise burası 4x olacaktır değil mi? Tamam. Toplamda 30 tane kitap var. 1, 2, 3, 4, 5. Örüntümün birinde 5 tane var. Yani bu 5, 5 gidiyor. O zaman 35'e böldüğümde 6 kere bu kere bu şekilde 6 kere gidecek. Birinci de gitti, ikinci de gitti, üçüncü gitti. 6 kere gidecek bu şekilde. Peki ben her biri için şöyle düşünebilir miyim? Bunun genişliği şu şekilde ya 1,8 ya. O zaman ben 1,8'i 6'ya bölsem, değil mi? 1,8'i 6'ya bölsem bunun toplamının bir tanesini şuranın, şu örüntünün, şuranın toplamının uzunluğunu bulmuş olacağım. Yani aslında şurası 18'i 60'a bölmek gibi düşünün arkadaşlar. 18 bölü 60 olur. Kaç tanesi 18 bölü 60 olur? X 1, 2, 3, 4, 5x. Aslında şöyle arkadaşlar 5x eşittir 18 bölü 60'tır. Doğru mu? Doğru. Ben bunu şuraya içeriye alayım. Yani içler dışarı 6 300 x eşittir 18'dir. Her iki tarafı o zaman şöyle 18 bölü 300 yapar burası.
Yani x'imin değeri 18 bölü 300. Bana zaten demiş ki şuranın alanı bu. 18 bölü 300'ü bulacağız. Bakın 18 bölü 300'ü nasıl bulacağız? İlk önce 3'e böleyim 6, 3'e böleyim 100. 6 bölü 100. Kareköklü ifade haline getirirsem ben bunu ne olacaktır? Karekökünü alsam 6'nın karesi 36, 100'ün karesi 10.000 yapacaktır. O zaman bu 10.000'de 36 olacaktır. Yani 0 tam kök içerisinde 0 tam 1, 2, 36. Bu şekilde ifade edilir. Onun da cevabı o zaman Denizli olacaktır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu oran olmaz? Öncelikle Bükre'nin sol elinin parmak uzunlukları tabloda verilmiştir. Tamam. Bu uzunluklardan ikisinin oranı rasyonel sayıdır. Şimdi bakıyorum 4 kök 2. Burası o zaman 25 çarpı 2'den 5 kök 2 olur. Burası 36 çarpı 2'den 6 kök 2 olur. Burası direkt 8 olur. Burası direkt kök 30 olarak kalacaktır. Peki rasyonel olabilmesi için oranlıyoruz. Köklerden kurtulmam gerekiyor. O zaman ilk önce 4 kök 2 ile 5 kök 2'yi oranlayabilirim. Çünkü kök 2'ler gidecektir. Arkadaşlar 4 kök 2 ile 5 kök 2'yi oranlarsam gidecektir. Burası o zaman 4 bölü 5 kalacaktır. Var mı 4 bölü 5? Var. Bu olur. Tam tersi 5 bölü 4 de olabilir ama şıklarda olmadığı için denemiyorum. Peki 5 kök 2 ile 6 kök 2 deneyebilirim. Yani şöyle 5 kök 2 ile 6 kök 2'yi deneyebilirim. 5 bölü 6 var mı? Var. Bu da olur. Peki 3 bölü 2 olur mu? Mesela 6 kök 2'yi yani şuradaki orta parmağıyla baş parmağını oraya oranlayabilirim. Yani 6 kök 2 ile 4 kök 2'yi oranlarsam gitti gitti. 3'e 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 2, 3 bölü 2 olur. Ama 3 bölü 5'i bulamam. Cevap Adana olur.